gidersen yıkılır bu kent. Gidersen yıkılır. Kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasına. yanlış adresteydik. Kim sessizlik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık? Durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi. Ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere dalıp gidiyoruz. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır. Paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları. Isıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam. Giderse, Gidersen kar yağar avuçlarıma. Bir ceylan sessizliği olur burada tüm aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faile meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor. Bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleğen kokusu. Şimdi uzak yangınları anımsatıyor. ...genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün bir ahaneleri. Bu kentin künyesi bellidir artık. Ve susuşun isyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıması... Ellerinsin sıcak kalsın. Devriyeler basıyor. Karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da ölür. Bir tufan olur. Sustu. Her yerde.